Günaydın çam ağacı, günaydın meşe, günaydın köknar.
Sana da günaydın renkli.
Sana da günaydın tombik ayıcık, ne yapıyorsun bakalım?
Şu meşeye yaslanıp biraz dinleneyim dedim. Hem belki birazdan vız vız gelip bana bal verir.
Aa işte bak vız vız geliyor.
Merhaba millet. Ben de seni bekliyordum, vız vız gelse de bana biraz bal verse diyordum. Şöyle bir enerji toplayıp kendime geleyim.
Ah armut piş ağzıma düş.
Ya ne olacak, bir avuç bal vereceksin, hepsi bu.
Senin o bir avuç dediğin balı yapmak için ben kaç çiçek geziyorum, haberin var mı?
Ne fenasın sen ya.
Yok sana bal. Yok sana bal bal. Git nehirde kendine balık tut. Eğer istiyorsan bir yine bir tadına bakabilirsin.
Tamam tamam, senin balına kalmadı.
Bence de vız vız saklı tombik kazırak olmamalısın. Hem de gitsen iyi olacak. Ne zamandır bana yaslanıyorsun. Benim ağrıdı artık.
Tamam gidiyorum işte.
Eyvah! Ellerinde baltalarla insanlar geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Biz kaçamayız ki, köklerimiz var topla.
Ben korurum ki sizi. Sen nasıl koruyacaksın bizi? Unuttunuz mu? Ben bir arıyım. Soktum mu kafalarını gözlerini şiirim onların. Ne dersin? Şimdi hangisini keseceğiz?
Bence çam ağacını keselim, dallarını yıkarız, gövdesinden de sandalye yaparız.
Bence biraz daha dolaşıp kurumuş ve yaşlanmış ağaçları kessek daha iyi olmaz mı?
Ya ne gerek var o kadar dolaşmaya, yorulmaya? Keselim şunu gitsin.
Şu araya bak sen, eceline suslamış galiba. Anam gözü dönmüş bunların.
Lü- Arkadaşımızı kesip götürdüler ve biz hiçbir şey yapamadık. Ne kadar üzgün olmalısınız.
Keşke onlara karşı koyacak gücümüz olsaydı. Ve ne yazık ki kullandıkları baltaların sapları da bizden yapılmış. Mis kokulu çam ağacımızı bir daha göremeyeceğiz. Ya gelip siz de keserlerse?
Buna müsaade etmeyeceğim. Ben olan biteni ormanlar kralı aslana anlatmaya gidiyorum. Üzülmeyin, sizin için elimden geleni yapacağım.
Lütfen elini çabuk tut vız vız, yoksa sonumuz çam ağacı gibi olmasın.
Hangi densiz benim ormanımdan bir ağaç kesebilir? Bu ne cüret?
Onlarla nasıl başa çıkacağız?
Planınız nedir kralım? Gelmeyin üstüme, düşünüyorum işte. Bir daha gelirlerse etraflarını saracağız. Onları güzelce ağaçların ve ormanların faydalarını anlatacağız. Eğer yola gelmezlerse o zaman pençelerimin tadına bakacaklar. Şimdi gidip saklanalım.
Eyvah, şimdi hap yuttuk. Ne dersin? Ne dersin, hangisini keselim? İkisi de karar veremedim. İkisi de birbirinden güzel. En iyisi dönüp seyircilere soralım. Sizce hangisini keselim? Kesme. Kesme.
Ya zaten size soran da kabahat. Sizi mi dinleyeceğim sanki?
Bence şu meşeyi keselim.
Ha vallahi cayır cayır yanar sobada.
Ha! Ne yapıyorsunuz burada? Zaten çam ağacımızı kestiniz. Doymadınız mı? Siz ne yaptığınızın farkında mısınız?
E ne olmuş bir ağaç kestiysek?
Ne demek ne olmuş? Bre dersizler, bre cahiller.
Aman kralım sakin.
Size son bir, son bir şans daha vereceğiz. Ağaçların ve ormanların faydalarını anlatacağız size. Ya pişman olup af dilerseniz ya şuracıkta gebertiriz sizi.
Anlatın bakalım, sizi dinliyoruz.
Sizler için havayı temizleriz. Böylece bol bol oksijen alırsınız. Ben de
Yazın sıcak aylarında size gölge oluruz.
ağaçlar toprak kaymasıyla erozyon önler.
Benim gibi birçok küçük canlıyla yuva olur.
Hmm.
Ağaçlar bir ormanın en önemli zenginlik kaynağıdır.
Hmm, bak bunları hiç bilmiyorduk.
Görüyorsunuz ya, ağaçların ve ormanların faydaları saymakla bitmez. Şimdi yaptıklarınızdan pişman mısınız değil misiniz?
Affedin bizi ne olur, bilmiyorduk.
Ama şimdi öğrendiniz.
Biz çok cahilmişiz. Meğer ağaçları keserekten kendimize zarar veriyormuşuz. Sizin sayenizde öğrendik. Söz bir daha ağaç kesmeyeceğiz.
Siz de şahit misiniz?
Şahidiz. Hep kestiğimiz çam ağacının yerine bir fidan daha ekeceğiz. Söz veriyoruz.
Öyleyse biz de sizi affediyoruz. Beyza, Beyza. Beyza, Ayşe gelin.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdunda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.